Oha.
Gel. Şuradaki kömürlere baksana.
Kardeş içerisi yalnız çok havasız olmuş.
<laughs> Amına koyayım o ne ya?
Bir camı aç, bir şey aç.
Kömür tarlası.
Ana yukarı bakınca ne güzel görünüyor.
Karşı nereye gidiyor?
Aa, aşağıdan gelmiş biri.
Abi ama bize yukarısı lazım.
Oğlum çevremizde de bildiğin iskelet turluyor.
Doğru yolda gidiyorduk buraya girmesek ya.
Oğlum yukarı doğru kazıp çıksanız alan ne dolanıyorsunuz?
Abi bence bu aşağı atlayacağım ben ya.
Abi yeni yerler keşfediyoruz.
Yine öleceksin.
Yok la gel gel. Bilmiyorum oraya gel. Bulalım yolu.
Zaten orası yol. Biz yanlış yerdeyiz şu an. Buraya hiç
Hayır hayır demin doğru yerdeydik sonra buraya girdik ya.
Emrecan öleceğiz.
Ölmeyeceğiz ya, bir şey olmaz. Bak yaratık yok buralarda.
Tamam da açız.
Ya abi bir şey olmaz, ben iki barla yarım saattir koşuyorum.
Şimdi nereye gideceğiz?
Dur ya gel. Buradan.
Psikolojim bozuldu. Neredesin? Ha.
Buradandı değil mi?
Hızlı da koşamıyorum.
Buradan mıydı?
Değil abi. İskelet var tepemde, koş geri koş.
Asiktir buradan değil. Creep.
Koş koş koş.
Koşamıyorum.
Koş, yolu kapayacağım.
Tın tın.
Buradan değilmiş.
Aynen. Buradansa da artık değil.
<laughs> Artık yukarıdan yani, başka seçenek kalmadı.
Oğlum yolu kapayım derken beni yalnız bıraktın. Ha.
Kardeş kapıyordun işte, sen karışmak istemedim. Ah.
Lan arkanda creeper var.
Aa!
<laughs> Dur git bu mahalleden.
Abi!
Git lan bu mahalleden. Öldün mü?
Kalp krizi geçiriyordum.
<laughs> Amına koyayım ya.
Abi şimdi.
Şimdi bu tuş ne işe yarıyor?
<laughs>
Aa.
Emrecan çok yanlış yerdeyiz. Gel demin ışık gördük.
Aha iskelet var. Gel.
Işığa gidelim ya.
Ya yukarı çıkacağız ya. Amacımız yukarı çıkmak işte.
Ben de pik de yok. Yukarıda kazamıyorum.
Cüzdan da benim.
Yanlış yer.
Niye yanlış yer?
Burada bir şey yok.
<laughs> Abi of. Ya nasıl düştük? Bok vardı geldik buraya ya.
<laughs> Amına koyayım.
Çek iyice kapıyı çek.
Çek çek çek.
Ya benim goldlara, piklere, şeylere ne oldu ya?
Boş gelme gelme. Sakın girme. Zaman.
Abi bak biz buraya gelmek için bir köprü yapmıştık.
Bunları ben almadım ama istersen ben sana veririm bir şeyler koyar.
Oradan aklımıza gelsin. <laughs> Evet çıkamıyoruz şu an. <laughs> Abi çekil ya.
Ne lazım?
Of.
Vallahi bilmiyorum.
Bak köprü yapmıştık.
Bence aşağı inelim. Az siktir. İyice öl.
Gold falan lazımsa al.
Adamlar gold lazım sal diyor ya. Biz burada canımızın derdindeyiz.
Harbi gelin kurtarın piçler.
Oo, adamda yirmi üç gold var lan. Ayıp lan.
Oğlum ne olur aşağı doğru T N T koyun, bir şey koyun, kazın ya. Emre'nin psikolojisi.
Sizin olduğunuz yeri nereden bulacağız oğlum?
Bilmiyorum.
İşte ne bileyim, bütün dünyaya T N T koyun şu an.
Akutu arayın Akutu.
Hakikaten.
<laughs>
Ege kardeş.
Bura ne? Bura bir yere gidiyor ama dur bakalım. Şuraya dikkat et Emrecan.
Neresi orası? Sen neredesin ki?
Aa, bir dakika.
Ha?
Şu, bir dakika şimdi çıkıyorum gel girdiğim yere. Kapıya.
Sen neredesin?
Abi sen neredesin?
Buradayım.
Ne var?
En son dur.
Gördün mü?
Altın baradan.
Bir saniye.
Gördüm.
Dur.
Vallahi mı?
Burada şimdi iki, iki, iki seçenek var.
Gel aşağı.
Abi.
Ne oldu lan, birinin sesi gitti galiba.
Ha. Seha muhtemelen.
Sen neredesin?
Abi bak iki seçenek var. Ya burası. Ya buradan. Bur buraya hiç ki bakmadık. Buradan olmasın dönüş.
Şey, ben girdim, kapalı o yol. Gel gel şuraya gel bir.
Hmm. Abi inşallah.
Bak sen dedin ki burası ne dedim? Ben de dedim ki ben buraya düşüp öldüm.
Ha. Gel buradan o zaman. Oh be.
Direkt ışık amına koyayım.
Şimdi hangi yöne gideceğiz?
Şu tarafa gideceğiz.
Aa güneş doğuyor çocuklar.
Güneş mi? Güneş ne abi?
<laughs> Harbi, biz hiç güneşi görmedik.
<laughs> Güneşi görmeyenler.
<laughs>
Emrecan tamam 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 takip et beni.
Ha.
Galiba anladım.
Abi inşallah vallahi şuradan kurtulalım.
Umarım anladım. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Ha. Şuradan kurtulalım.
Asiktir yaşasın, buraya çıktık.
Şuradan burası neresi hiç?
Burası asıl işte, asıl bizim meydan girişteki.
Bu ses ne ya?
Biri Skype'tan bir şey yazdı, bir de dungeon sesi duydum ben de.
Ha, dungeon sesi. Nereden?
Burada
Yağmur mu yağıyor, kar mı yağıyor?
Vallahi şu an hiçbir şey yapmıyor bizde.
havayı göremedik diyorum, havası.
Yağmur ne kar ne.
Yağmur mu? O ne abi?
Abi dönüp duruyor.
Gel gel gel, tamam tamam hatırladım gel. Sudan aşağı atla buradan.
Abi yok o şey aşağı iniş o.
Hayır hayır. Sen gel sen gel.
Ben size şöyle bir şey yapayım o zaman.
Abi ben burada iskelet öldürdüm.
Allah ben de gördüm, öleceğim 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 öleceğim. Koş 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 koş.
Al işte. Abi niye benim canım az?
Benim de az, oradan çık girme sakın. Ama ben dışarı çıkabildim mi?
Ne dışarısı abi, orada mı çıkılıyor?
Bilmiyorum ki. Evet buldum çıkışı ben şu an.
Nasıl ya?
O sudan aşağı ineceksin abi, koşacaksın alayına.
Benim o kadar canım yok.
Asiktir iskelet. İskelet! <laughs> Öleceğim. Öleceğim, ölmek istemiyorum.
Semkan akıllı ol lan, kurtarmaya gel bizi.
Ölmek istemiyorum.
Ben size bakıyorum şu an tepeden.
Abi gel, yakınız zaten.
Gir o zaman içeri.
Hayır hayır, tepeden bakıyorum neredesiniz diye.
Abi kurtar gel, bir buçuk bar canım var.
Asiktir öldüm ya. Neyse ben bir daha gelirim oraya. Gelebiliyorum artık.
Bir buçuk bar canım var. Bizde ata barı var.
Ben chest'imden direkt o, o iskeletin amı.
Emrecan suya doğru git.
Abi şey kurtulmak değil, yolda iki tane iskelet var. Benim bir buçuk bar canım var.
Evet. Emrecan ben kılıcı, kılıç alıp geliyorum ya chest'ten.
Tamam. Bir de şey hani diamondlar falan bir daha
Kılıcım yok.
Bizi de götür lan bari.
düşürmeyi göze alamam.
Siz de gelin abi, tamamdır. Bana tahta verebilecek bir insan var mı? Kılıç yapayım kendime. Ya da kırayım ya tahta. Semkan hit the ground too hard. Kardeş sert adamsın.
Abi.
Put your hands up in the ground.
Biri bana bu arada Skype'tan bir şey yazdı ya.
Şu an sizi bekliyorum.
Ha,
Ne tarafta?
Şu an kurtarıcı beyaz atlı prensimi bekliyorum.
Ege senin evin oradayım.
Tamam dur, beni takip et şimdi. Biraz saklandım.
Durun lan, beni de bekleyin.
Bana da bir kılıç ver.
Ya geliyor mu?
Geleceğim dur. Ben de kılıç yapıyorum.
Bana da yemek getirin la, ben de size takılayım.
Bana da bir kılıç yapın ya.
De yemek yok ya. Ekmeklerin buğdayı ne durumda? Daha olmamışlar.
Bende bon var, bir bone meal.
Onu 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 Emrecan'a verelim.
Patlatırız.
Şöyle Emrecan'ın kurtarma operasyonu yapıyoruz.
<laughs> Bir buçuk barcan ya.
Pam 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 pam.
Ayrılımı abi şu an geri güçleniyorum resmen ya.
Skeletonlar gitmiş. Son sözler.
<laughs> Dur Emrecan hareket etme yerinden geliyoruz.
Tamam.
Takip edin gençler beni. Pam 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 pam.
Neredesin? Ha.
Neredesiniz lan?
Emrecan'ın evinden girin abi aşağı. Pam.
Ha Emrecan hala aşağıda mı?
Evet.
Evet abi, korku dolu bekliyorum.
Pam pam. Gerek yemek varsa onu da getirin de ölmesin çocuk.
Evet, yemek çok makbule geçer.
Pam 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 pam.
Bende altı tane stick var.
Oha.
Pam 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 pam. Baraba.
Ya ağır, ağır sanayi hamlesiyle geliyor.
Video çekiliyor mu?
Ha, şekil yaptım da gidiyor.
Ba bara.
Dilan'ın sesi mi geldi?
Dilan duydum gibi oldu. Baraba.
Dilan?
Baraba. Baraba. Bara.
Gayipten Dilanlar duyuyoruz.
Evet ben Dilan duydum sanki.
Ben de Dilan duydum ya.
Pam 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 pam.
Emrecan seni gördüm mü ben?
Dilan bizim... Ha.
Hayır dur alacağım seni bekle. Nerede?
Al beni.
Kılıç var mı?
Neredesiniz lan?
Gençler Emrecan almaya buradan gidiyoruz. Gelin de.
O suyun oradayım.
Ha tamam. Yoldaki iskeletler gitmiş yalnız ya.
Oğlum kılıcınız yok mu lan?
Bende var bir tane.
Ver o.
Geliyorum.
Benim kılıcım.
Dan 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 dan.
Video çekiliyor mu?
Ne salak bir adamsın.
Ha?
<laughs> Emrecan kardeş gel.
Evet.
Çekiyor musunuz?
Video çekiyoruz.
Gel Emrecan gel.
Et, et verin, biraz et.
Yemek ver çocuk.
Abilay, ablalay.
Pam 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 pam.
Bir diamond'a veririm.
Adam armor yapmış kendine Iron'da.
Bir diamond'da mı? Adam Robocop lan.
Aslemiş.
<laughs>
<laughs> Hocam senin diamond'lı, diamond'lık işin kalmamış.
Ben bilmem.
<laughs> Götün bilir diyorsun.
Ben bilmem.
<laughs> Abi o zaman ben çıkıyorum.
Oğlum çocuğu besleyin yazıktır ölecek.
Nereden çıkıyorsunuz lan?
Dur la beni takip et.
Diamond'larımla kılıç yapıp hepinizi keseceğim. Benim abim askerde. Bazukasıyla gelir vurur.
Gel lan gel, vereyim gel.
Hayır gideceğim. Nerede?
Bende kılıç da var gel.
Hayır. Çıkış nerede?
Gel.
Oğlum tekrar yürütme gel işte ya.
Çıkış nerede?
Gel.
Çıkış nerede?
E benim.
Çıkışı bulun.
Şurada abi.
Nerede?
Gel amına koyayım beni takip ediyor.
Abi niye fake atıyorsun?
Fake atmadım kazmaya başladım orayı. Ha burası değil.
Ha.
<laughs>
<laughs>
Burası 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 gelin.
Abi yok böyle bir şey. Şurayı bir düzene sokalım ya.
Bura bura. Bura bura buldum buldum.
Ha iyi. Lavı görünce bir tırsım amına koyayım.
Abi burayı bir düzene sokalım.
Pam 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 pam.
Hani ayrımlı bir arkadaşımız var ya, o iyi kazar, biraz düzene soksun arayı.
Lousyd kardeş.
Ayrımlı bir kardeşimiz var ya hani.
Oğlum şuraya bir merdiven yapalım ilk önce.
Hadi ben ona koyayım hayrına.
Zıplaya zıplaya.
Beynim döndü ya.
Karnın durumu nasıl Emrecan? Aç mısın yavrum?
Açım ya, açım, ne yapacağım ya. Öleceğim muhtemelen chest'e koyup.
Lan buradaki şeyler.
Oğlum hazır yukarı çıkmışken şu bölümü bitirelim de ben bir yemek yiyeyim ya.
Tamam.
Evet ya, ben benim de yemem lazım.
O zaman ben de sipariş vereyim, ben de yiyeyim ya.
O zaman herkes bir araya gelsin.
Ben daha tavşan gibi zıplıyorum dur.
Üç bende artık mı yapacağız?
Evet.
Yoksa zıplayacak mıyız böyle?
Ay.
Şey yapalım. Harlem Shake çekelim.
Bam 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 bam. El. Tı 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 tı. Böyle Harlem Shake. Evet. Hoşça kalın. Bu bölümlük de bu kadar.
Bye.
Bye.
Bye bye.